ATV ön cam siperliği. Bu kaça kaçtı Mustafa abi? 70 saniye. Yani alınabilecek en büyük, en uzun siperlik anca bu kurtarıyor. Tabi buradan şu kadar daha yükseltilme yapılabilir. Bunu ben Arora Hector'e monta etmiştim. Şimdi Küba MX220'ye de monte edeceğiz. Bu olmadan açıkçası kullanmak biraz zor oluyor. Gözünüze gözlük taktığınızda rüzgarın vurmasıyla biraz fazla rahatsız ediyor kullanırken. Bu rüzgarlığı internet sitesinden alabilirsiniz. Biz 1750 liraya almıştık bunu. Şimdi montajını yapacağız. İçerisinde tüm vidaları, aparatları beraber geliyor dostlar. Öncelikle kolay olması açısından bu kısma montalanacak, camın içerisine montalanacak kısımları daha evvel yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Daha sonra yukarıya montalarsınız. Şöyle kartonun üzerinde bunu şimdi güzelce bir montalamasını yapalım. Şöyle sizi tamamıyla rüzgardan koruyacak bir ATV rüzgarlığıdır. Şimdi bunlar demirleri şu şekilde şuraya montalanacak. Bu da cam kısmına montalanacak olan vidalar, somunlar, geçirmeler. Bunları şimdi biz yavaş yavaş montalayalım. Burada ayrıntı var. Şunu takmadan evvel cama gelecek kısma, şuraya geçireceğiniz kısma plastik pul atacaksınız. Vidanın arkasına da demir pul atacaksınız. Bunun sıkıştırması bu şekilde. Şimdi bunu buradan böyle geçirdiğiniz zaman plastiğe zarar vermemesi açısından buraya pul gönderiyorlar. Plastik pul gönderiyorlar. Bu şekilde montalamanın sıralamasını şöyle göstereyim. Pul arada kalıyor taktığınız şey. Yine ön tarafa plastik pul. En son demire geçiriyorsunuz şu şekilde. Ondan sonra diğer tarafından sıkıyorsunuz. Bu taraftan pulları attık. Gördüğünüz gibi cam kısmının dibinde conta kaldı. Bu tarafa da yine bir tane pul atıp şimdi bunu şekilde sıkacaksınız. Bunu sıkmazsanız iyi sıkmanız lazım. Bir zarar gelmez. Bunu güzelce sıkacağız. Alt üstü şu şekilde. Birinci kısım montalanmış olacak. Sonra bir de buradaki deliklere montalama yapacağız. Şimdi arkadaşlar kısa sürede bunun montalamasını yaptık. Cama olan montalamayı şöyle biz dıştan yaptık. Bunu aslında vidaların yerini değiştirerek, içi dışa getirerek veya dışı içe getirerek montalamayı yapabilirsiniz. Biz çok önemsemediğimiz için, fark etmez dediğimiz için görünüş istiyorsanız bu sıkma yerlerini iç tarafa da getirebilirsiniz. Şu şekilde montalamamız hazır. Şimdi ATV'ye olan montalama kısmına geçeceğiz. Orada da tabi bu kollar var. Direksiyonlar. Bu montalamayı da şu direksiyondaki el rüzgar için olan kısımları çıkardık. Buralara bunların montalamasını yapacağız. İnşallah bunu da tek tek göstereceğiz.
Bu şekilde geçireceğiz bunları. Bir tane de buraya geçirdik. Şöyle karşılıklı. Şimdi denk geliyor mu? Buna bu tarafa bir vida atacağız abi. İçe bir vida atacağız sıkması için. Bir de buraya vida atacağız karşılıklı. Yani bunu şeyi araya almış olacağız. Bunları şurada fazla göndermişler zaten. 3 tane var. Bir tane orada var mı abi? Var. Sen takıver abi. Şöyle. Öncesinden birer tane vida atmanız lazım. Yoksa sıkıştırma yapamazsınız. Şöyle montalamasının ön halini yaptık. Şimdi vidaları, somunları sıkmaya geldi. Tabi buradaki yağ bobininden dolayı biraz uğraştırıyor ama neticede montalamasını yapabiliyorsunuz. Görünüşte bu şekilde. MX220'ye de hayırlı olsun. Zaten Arora'mızda vardı. Şu anda alınabilecek en yüksek rüzgarlık bu arkadaşlar. Şöyle marka reklam falan yapmıyoruz ama yine de kullanıcı arkadaşlara en azından bilgi, fayda, içerik olsun diye bunu çekiyorum. Sadece sıkması kaldı. Ondan sonra artık yolumuza devam edebiliriz. Güzel oldu. MX220'ye hayırlı olsun. Artık rüzgarda herhangi bir sorun yaşamadan kullanabilirsiniz.